Kapa şurayı. Kapa. Allah. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın yepyeni bir bölümüyle tekrar karşınızdayım. Geçen bölüm gidemediğimiz yere bu bölüm gideceğiz. Gideceğimiz yer şurasıydı tam olarak. O zaman hemen gitmeye başlayalım. Ben buraya giderken siz de tabii ki... Of, dondu şu an. Şu an bir dondu bir şey. Ne oluyor lan? Ne oldu lan? What the fuck? Arkadaşlar yaptım. Shader'ı açmış kendi kendine, o yüzden sıkıntı oldu biraz. Nasıl ben de nasıl açtı kendi kendine shader ben de bilmiyorum. Şimdi buradan dolaşıp şuraya mı gitsek yoksa diğer taraftan mı dolaşsak? Bence diğer taraftan dolaşalım. Cümlem yarım kalmıştı. Ben oraya giderken siz de burayı hızlı şekilde izleyeceksiniz ama sinematik bir modda hızlı bir şekilde yani. Belki hızlı bile olmaz. Çünkü replay modu indirdim. Yani kullanmalıyım biraz abi. O yüzden hadi gidelim. Ama şu an burada değil, burada değil, bir saniye. Şöyle düz bir yere çıkmam lazım ki daha hızlı olsun, daha hızlı. Bu arada arkadaşlar şu an burayı kesmekten vazgeçtim. Videonun başında nasıl diyeyim? Yani videonun ilk saniyelerini izleyip kapatanlar var. Yani yapmayın bence öyle. Çünkü videonun başında hemen önyargıyla yaklaşırsanız bence çok saçma olur. Ben şimdi direkt videonun başında kulenin yanında başlasam ne olur? Zevk mevk kalmaz. O yüzden kaldığımız yerde devam etmek daha mantıklı. Ve ölüyordum. Mesela oradan başlasaydım. Abi Allah Allah. Bir dakika ya. Geldim arkadaşlar. Shader'ları kapattım tamamen direkt. Garip şeyler oldu, o yüzden kapattım. Şimdi böyle daha iyi. Arkadaşlar bugün ya stand ya da vampir olacağız. Videolar 15 dakika sürecek bundan sonra. Çünkü günde 2 video atacağım. Yani bugün bir de dünkü attığım video var. Şu an kesmiyorum. Neden? Çünkü açıklamalar yapıyorum. Açıklamalar. Videoları kestiğim yerler boş, hiç konuşmadığım yerler. Yani full konuşma olan yerleri siz izleyeceksiniz. Mesela ben şu an konuştuğum için izliyorsunuz. Ama mesela ben şuradan şuraya gidene kadar konuşmasam orası izlemeyeceksiniz. Çünkü konuşmuyorum ve sizin için çok sıkıcı olacak. O yüzden hiç gerek yok. Ve zaten geldik.
Şimdi tavuğa gerek yok. Şuradan ben şey çıkarsam yeter ya. Şurada ladin falan var. Ben şunları hemen bir kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an geldim. 12 tane ladin kütüğü kastım. Şunları çevirelim. Çünkü buradan içeri girip şey yapmaya uğraşmayacağız. Direkt buradan yardıracağız aşağı doğru. Ben buradan yardırırken siz de burayı hızlı şekilde mi izlersiniz artık? Ben burada bir şeyler mi yaparım bilmiyorum ama siz burayı çok şey izlemeyeceksiniz. Yani çok sıkıcı olacak. Evet arkadaşlar, şu an geldim. Şu an nereye baktığımı ben de bilmiyorum ama şu an geldim. Şimdi şuradan şöyle çıkıyoruz. Bakın hemen orada zaten gördünüz. Bunu nasıl yapacağız biliyor musunuz? Ben şöyle bakayım. O gördü zaten beni. Gel çabuk. Gel lan. Oha! <laughs> Arkadaşlar, ben oraya bir ışınlanıp ne ya? Allah, ışınlanmak ne alaka? Ben oraya bir hemen yürüyüp geliyorum. Şu an geldim arkadaşlar. Şurada adamımızı görüyorsunuz zaten, canları falan gözüküyor. Ben onun oradan değil de buradan çıkacağım bu sefer. Çünkü neden olmasın. Of of, işkence, yemin ederim işkence. Wow, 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 wow. Wow bro, wow. Arkadaşlar ben hemen şurayı bir kontrol edeyim. Tamam, bu güzel. Alevden çehre falan boş. 27 tane elmasımız var artık. Adam yok ediyor. Ben böyle bir azgınlık görmedim ya, bu ne? Gezgin sıçıntısı gerek yok. Burada da yok bu arada şey. Ben böyle bir azgınlık görmedim ya. Azmış, yemin ederim azmış bir herif. Bu arada bunları da araştıracağım. Oo. Oo.
Yanıyorum. Gebereceğim. Gebereceğim. Vallahi gebereceğim. Vallahi gebereceğim. Yemek yemek yemek. Gebereceğim arkadaşlar ya, böyle bir şey yok. Gebereceğim. Neredeydi lan o yer? Nerede? Gel lan. Oğlum ne oluyor? Stand kullanıcısı. Stand kullanıcısı var. Abi ne oluyor? Kulağım parçalandı. Hepsini öldürüyor ya. Oh. Oh, ne oluyor lan, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Tamam tamam tamam. Arkadaşlar şu an diyorsunuz ki lan niye ölmedi bu adam? O kadar yüksekten atladı arkadaşlar. Yüksekten düşme hasarını kapatıp çünkü bu bizim için çok sıkıntı olacak. Sürekli yüksekten düşüp ölüyoruz. Ve ben de bunu kapatmaya karar verdim. Zaten de orada güneş standı var. Evin orada tekrar görüşürüz. Yani siz burayı keser miyim, hızlı mı izlersiniz bilmiyorum ama büyük ihtimal keseceğim. Hemen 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 gidelim eve. Evet arkadaşlar şu an eve geldim. Of çok kötüydü, çok kötüydü, çok kötüydü. Yani ben şu an nasıl hayatta kaldım onu da bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi ben buna niye tıkladım ya? Neyse. Şimdi stand oku için bunlar falan lazım da benim amacım şunu bulmaktı. Bulamıyoruz. Yani böyle bir şey yok. Bulamıyoruz abi, çok saçma. Şuradan şimdi hemen bakalım. Nerelere gidebiliriz? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ha, buraya gitmiş miydik biz ya? Buraya gittik mi?
Gitmedik herhalde. Bir buraya gidelim. Şuraya click point yazalım. Git orası herhalde vampirin şeyi. Oraya bir gidelim biz. Orası önemli çünkü güzel bir yerdir orası. Akşam. Şu an. Arkadaşlar bu arada Towny oynayayım mı? Onu da yazarsanız çok sevinirim. Aslında Towny oynamak istiyorum. Çok istiyorum hem de. Ama bilmiyorum oynasam mı oynamasam mı diye. Ama neler atalım, bunları at. Çok da bir şeyimiz yokmuş aslında. Aa yayım. Oğlum bizim harbiden yayımız var. Biz bunu hiç kullanmıyoruz ha. Ben unuttum bunu. Büyülü elma. Bu ne? Şablon olarak deri kanalı yükseltme demirci masasında leather katmanlı gezgin demirci masamız var değil mi? Bizim şeyimiz de var. Bir dakika dur. Çantamızı bir şuraya koymamız gerek. Çantayı nasıl çıkartacağız lan? Çantayı nasıl çıkartıyorduk? Ama ben ne yaptım? Oha, şey yok ettim. Neyse, çantayı nasıl çıkartıyorduk ya? Ha, CTRL boşluk muydu? Oğlum nasıl çıkart? Arkadaşlar boş verin. Şu şeyi takayım şuraya. Şunu tak. Boş verin. Önemli değil zaten. Şimdi şuraya gitmemiz gereken yere hemen bir uçalım biz. Evet arkadaşlar, şu an geldim. Kocaman bir yer burası. Lan nasıl bir yer lan burası? Oo, oo, oo. Nasıl bir yer lan? Nereden giriyoruz? Ben buraya daha önceden gelmiş miydim ya? Vallahi ben buraya daha önceden gelmiştim sanki. Bak gelmemişim, gelmemişim, gelmemişim. Allah, aşağı giren. Oğlum bunlar içeri girdi. Canavarlar içeri girdi. Ne yapacağız? Merhaba.
Merhabalar. Oo. Wow. Oha, demir bloku. Alırım. Demir bloku güzeldir. Lazım olur. Ya, are you serious right now, bro? Demir bloku. Tamam, buraya daha önceden hiç gelmedik bu arada. O önceki bölümlerdeydi herhalde. Abi yeter ama. Ben hep bakacağım, bakamıyorum zaten. Merhabalar. Burada bir şey yok gibime geldi. Burada da bir şey yok. Burada belki şey bulabiliriz he. İmkanı var mı bilmiyorum ki. Şurada da bir şey var mı? Bunlara basınca bir şey olmuyor. Şunu alayım ben. Bakın burada Kars'ın başörtüsü var. Oo, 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 oo. Tamam. Orada şey var. Onu nasıl engelleriz biliyor musunuz? Onu nasıl engelleriz? Şuradan bir şey kırmam lazım. Bir dakika. Şuradan bir şunu alacağım. Onu şöyle engelleyeceğiz. O vampir bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Bakın şurada.
Oh shit. Here we go again.
Oğlum bir de standlı vampir. Öldü. Ölürken de şey bıraktı. Bakın eskiyi temizledi tamamen. Ve burada hiçbir şey var mı? Bakayım, yenilenme falan filan. Bunlar boş. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Yani sıfır. Boşuna geldik yani. Bunun yerin içine yapmaları kötü olmuş bu arada. Kapa şurayı. Kapa. Allah'ım. Oo! Kaç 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 kaç. Burada vampirin ne işi var dostum? Dur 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 dur. Burada vampirin ne işi var dostum? Burada vampirin ne işi var dostum? Geliyor mu lan o? Oğlum onun orada ne işi var? Altıma sıçtım. Aa, Allah Allah. Allah Allah. Burada vampirin ne işi var? Orada da mı var lan? Vallahi orada da var ya. Of. Her yer vampir kaynıyor ya. Gel lan buraya.
Geber lan. Geberttim, yemin ederim geberttim. Ne düştü? Şey düştü. Pantolonu düştü. Çok önemli ya sanki yani. Pantolon ne kadar da önemli bir şey. Her yer vampir bu arada. Oğlum benim canımı ciddi azalttı bu arada. Orada şeyi kullansaydı, barajını kullansaydı ölürdüm. Ciddi. Bu arada bu bölüm birazcık uzun oldu. Çünkü şu an sarmaya başladı. Vampir köşküne girdik anasını satayım. Oh shit. Merhaba. Au. Kendince garip hareketler yapıyor. Geber lan. Var mı la? Daha yok herhalde. Şey var mı lan burada? Şey var mıdır? Yoktur. Çok mu vampir var? Bana mı öyle geliyor ya? Bence çok var. Burada vampir vardı. Hala burada. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Duvara sıkışarak öldüm. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.